Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Pandemi döneminde her hafta psikologlarımızla beraber kaygı ve endişe konularını konuşuyoruz. Bu hafta da bana psikologumuz Gamze Özbek eşlik edecek. Birkaç cümleyle sizleri tanıyalım. Ardından da sorularımıza, konu başlıklarımıza geçelim istiyorum.
Tabii. Ben e, Nişantaşı Üniversitesi'nde psikoloji yüksek li- e, lisansımı tamamladıktan sonra şu anda Rumeli Üniversitesi'nde klinik psikoloji yüksek lisansımı yapıyorum. Aynı zamanda kendi özgün yazılarımı yazıyorum ve e, bu pandemi sürecinde bir e, ÇAGEV Vakfı olarak, Çocuk Aile Gelişim ve Eğitim Vakfı olarak bir proje başlattık. İki aylık bir süreliğine e, haftada iki kere, yani toplamda on altı seanslığını ücretsiz terapi desteği sunuyoruz.
Koronavirüsle insanların mücadelesi, içinde bulunduğu bu kaygı, endişe, psikolojik durumunu bizler için tasvir eder misiniz?
Yani e, tabii ki de bu hiç bilmediğimiz bir e, süreç. Belki daha önce böyle bir süreçle hiç karşılaşmamış olanlarımız var ki çoğunluğumuz bu şekilde. O yüzden böyle bir şeyle karşı karşıya kalmak tabii ki de başta bizi e, çok fazla kaygılandırdı. İşte ne yapacağımızı bilmiyorduk çok fazla, nasıl davranacağımızı, ne kadar süreceğini, ne zaman biteceğini veya bir ilaç bulunup bulunmayacağını, e, hiçbir şekilde bu virüse e, karşı hiçbir şekilde bilgimiz olmadığı için başta çok büyük tedirginlikler yaşadık tabii ki de, çok büyük kaygılar yaşadık. Ama şu anda artık e, daha çok bilinçlendiğimizi düşünüyorum. Artık neler yapabileceğimizi daha net bir şekilde biliyoruz. Nasıl davranacağımızı daha çok biliyoruz. E, ve kaygı bizi harekete geçirdiği için e, yani normal düzeydeki bir kaygının aslında e, olması gereken bir kaygı olduğunu biliyoruz. E, bu da bizi daha çok belli tehlikelere karşı nasıl e, davranmamız gerektiğini e, bize o süreci hazırladığı için şu anda çok daha rahat atlattığımızı düşünüyorum.
Peki bu belirsizlik ve kaygı duygusuyla nasıl baş edebiliriz?
Şimdi şöyle ki bir korku vardır. Korku dediğimiz şey aslında şu anda bulunan tehlikelere karşı verdiğimiz tepkidir. E, bu tepkiler kaç, savaş veya don tepkileri olmaktadır.
E, ve kaygı da şu şekildedir aslında, beklenen bir tehlikeye karşı e, bizim verdiğimiz tepkidir. Yani daha geleceğe yönelik verdiğimiz bir tepkidir. E, bu yüzden de aslında kaygı çok doğal bir tepkimizdir. Yani nasıl bir e, tehlikeye karşı bir e, tepki gösteriyorsak kaygı da bu şekildedir. Aslında kaygı olması gereken bir şey. Yani kaygı çok korkunç bir duygu falan değil aslında.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle psikolog Gamze Özbek'le gerçekleştirdiğimiz bu keyifli sohbeti noktalıyoruz. Yayınımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.